Ramazân ı Şerîf bir Kur'ân-ı Kerim ayı. Kur'ân-ı Kerim'de hemhal olma, Kur'ân-ı Kerim'i yaşama ve Kur'ân-ı Kerim'i yaşatma. Velhâsıl bizim izzet ve şeref kavramımız, Cenab-ı Hakk'a yakınlığınızı kazanabilmek için Kur'ân-ı Kerim'de kalben mesafe alabilmek. Yani zihni bilgilerin kalben hazmedilmesi. Daima kul Kur'ân-ı Kerim ayetleriyle Cenab-ı Hakk'ın tebliğlerini hatırlayacak, aman ya Rabbi diyecek, tatbikata gayret edecek. Velhasıl Kur'ân-ı Kerim'de yaşanan bir ayın içindeyiz. Resulullah Efendimiz yaşayarak yaşatırdı. Bizim de vazifemiz Kur'ân-ı Kerim'i yaşayarak yaşatma, o şekilde Kur'ân-ı Kerim tebliğ etme. Çünkü Kur'ân-ı Kerim bütün insanlığa bir ilahi hidayet mektubu. Yani en alt kademeden en üst kademeye kadar müminlerin ders kitabı, manevi bir ziyafet sofrası. Abdullah İbn Mesud şöyle buyuruyor: Her ziyafet çeken ziyafetine insanların dostlarını, ahbaplarının gelmesini arzu eder. Bundan memnun olur. Kur'ân-ı Kerim de Cenab-ı Hakk'ın ziyafetidir. Aman ondan uzak durmayın. Yaşayın ve Kur'ân-ı Kerim'i yaşatmanın gayretinde olun buyuruluyor. Yine Kur'ân-ı Kerim ölüm gerçeğini güzelleştiren bir beyan mucizesi. Bilhassa Kur'ân'ın son üç cüzü bize hep ahiret haberleri, kıyametin şiddeti haber veriyor. Kurtulanlar, selamet erenler, huzur bulanlar ve Allah korusun ziyana uğrayanlar. Yine Kur'ân-ı Kerim ruha gıda veren bir feyiz hazinesi. Kulu ilahi azamet ve kudret akışları, ilahi nakışlar üzerinde derinleştiren bir fermanı ilahi. Kur'an kâinat kitabının hülasası, rüştünü ikmal eden insanlığa Cenab-ı Hakk'ın son çağrısı, Cenab-ı Hak ile mükaleme. Ayet-i kerimede buyuruluyor. Furkan Suresi 73. ayet. Kendine Rablerinin ayetleri hatırladığın zaman o ayetlere karşı sağır ve kör davranmazlar. Hemen Allah'ın muradıyla nedir derler, tatbikata geçerler. Kalp merhaleler kazanacak. Kur'ân-ı Kerim ayetleri karşısında alık ve abuz kalmayacak. Yine Zümer suresinde anı biz öğüt alsınlar diye Kur'ân-ı Kerim'de her türlü misali verdik buyuruluyor. Hiçbir boşluk bırakmıyor Kur'ân-ı Kerim. Resulullah Efendimiz 23 senelik nebi hayatı tatbikatında Kur'ân-ı Kerim'i şerh ederek yaşadı. Yine Muhammed Suresinde Cenab-ı Hak, onlar Kur'an'ı inceden inceye düşünmüyorlar mı? Gafiller için. Yoksa onun kalplerinde kilit mi var buyuruyor. Onların kalpleri yok mu buyuruyor.
Yine Rabbimiz Ramazân-ı Şerif'te namaza çok daha itina gösterip cemaatle ve huşu içinde kılmamızı arzu ediyor. Kur'ân-ı Kerim'i tefekkür derinliğiyle okuyabilmek, oruçları ruhen inceleyebilmek, zarafet ve hassasiyet kazanabilmek, zekat, fitre ve infaklarla gönül huzuruna ermeyi cümlemize Cenab-ı Hak keremiyle nasip eylesin inşallah.